Merhaba arkadaşlar, ben Yusuf. Bugünkü videomuzda Brawl Stars'ta yeni sezon gelmiş, o oyunu oynayacağız. Video geçmeden önce kanala abone olup like atmayı. Hemen başlayalım. Şimdi yeni bir şey gelmiş. Kostüm rozet hediyesi. Dinozorlar bende vardır. Ama yeni. Hmm, böyle bir şey. Şimdi yeni gelmiş. Şöyle takalım. Böyle. Bu niye böyle bir şey böyle? Hepsinden böyle. Yok. Yok var. Bunda yok. Ne bileyim ya. Öyle işte. Yeni etkinliğin başlamasını. Şey, uçan balık roketleri. Giremiyoruz hemen. Delo, delo. Aa. Aa, çok singer var. Şöyle görevlerimiz var. Şu görevi de bitirelim. Hmm, hemen. Yeni karakter şey alta gelmiş Mo. Deneyelim. Kenji niye gel, gel, gelmemiş de bir şey olmaz, fark etmez. Kaç vuruyor? bin iki yüz vuruyor. Yayıyor da etrafına, güzel bir şey. Şöyle bir şey var, durun bir de. Ultisi kaç vuruyor? Dur. dört bin altı yüz. Mefası. Aynı şeye benziyor biraz Draco. Şey vuruyor. Aa bakın geniş. iki üç bayağı bir iyi. Şimdi Baz'a da benziyor. Oo, çok güzel özelliği var. Ultisi de çabuk doluyor yani, geç dolmuyor. Şimdi sevdim. Aa, ultiyken bir de ultiye basamıyor. Direkt normale dönüşüyor. O bayağı bir hasar vuruyor.
Bu da normale dönüşmek için. Tamam, güzel karakter. Şimdi şöyle bir ona bakın ki <laughs> Tiger Bob. Girelim hemen, güzel. Ne seçelim? Stu. Aa. Aa değişmiş lan bura. Sınıf ne? Aa çok güzel olmuş. Hasan. John. Squeeze'ci nerede? Squeeze'ci. Şu Squeeze'ci. Aynen. Leon falan. Güzel yapmışlar. Sınıf. At. Bunlar vardı zaten. Bu daha iyi oldu ya. Aynen. Ben böyle yapıyoruz. Leon'la şey yapacağız. Çift hesaplaşma gireceğiz. Um, hmm, ne yapsak? Random yerine tek girerim daha iyi. Bir de kanala abone olup like atmayı unutmayın. Kanala abone olup like atarsanız bana destek vermiş olursunuz. Teşekkür ederim şimdiden. yetmiş dört aboneyiz. on beş Eylül'e kadar seksen abone olmamız lazım. Tık tık tık. Oh, Frank'e bulaşmayayım. O kaç vuruyor, o kim? O kim? Gördün mü? Adam üç bin iki yüz dedi. Ama bu, bu, bu gördün mü? Şeytanı görmüşsen. Sen köpek balığını görmüşsen. Pis Piper Piper. İyi vuruyor ha Resul. Resulullah. Resul temiz yapma lan. Of. Ananı sıkıştım. Allah Allah. Allah ya kötü oldu. Onu ben videodan sonra yükselteceğim. O nereden çıktı? Charlie ile. Devam. Go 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 go. Bu video arka planı da güzel. Aa fare geçiyor fare. Moa geçiyor orada. Mo Moa. İsmi değişik lan Moa. Değişik söyle. Aa. <laughs> Banger Raft.
You can't resist my charm.
Sünger Bob'un evi. Sünger Bob'un evi.
Sınırsız ultim diyebilirim. Supercell. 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 Oğlum killeri bana verin lan. Tamam. Ulti geldi.
Let the carnival of carnage begin!
Adem şarkı buradan buraya. Asım şakır boydan boya. Lan of ya, ben alacaktım. Ha, daha var. Bir kill aldık ya. üç dört kill almam lazım. Onu alışan sonra bir o sinirli şey baş yengeç rozetini alacağım. Tamam, iki kill oldu. Şöyle yumurta yapmayayım. Dur, geldiği an vuruyoruz. Ben aldım. Uf, iyi. Bayağı bir kişi aldık yani. dört kişi falan aldık. Değil mi? Aynen dört kişi. İyiydi bu maç. Hadi ender. Ne o? Devam. Bu videoyu aa, bugün güncelleme geldiği zaman çekeceğim ama yarın yollayacağım. on dakika falan yaparım yani, çok uzun yapmayacağım videoyu.
Can't resist my charm.
Lan dislike lan kıpırdamıyor. Like dislike ben de atarım. Mesafem yetmiyor aga. Gel lan dislike ben.
Now you see how it's done.
Ben aldım, tamam ben aldım. Ya ben alıyordum ya.
Let the carnival of carnage begin! Now you see how it's done. Mon Dieu!
Aa, öleceğim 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 öleceğim.
Like a papillon!
Değmedi ulti. Tamam, sen oradan sıkıştır, ben buradan. Dur lan, tamam. O benim kilim. Ben aldım ben aldım. Ben aldım. İki kill iyi. No. Herkes yok, koltuğun bilmem silahı yok, az önce gördüm diyorlardı. Colt. Yo, silah var bende. Var bence, evet silah var. Tamam. Yüksek hasar. Bu neymiş peki, destek mi? Alan kontrolü aynen. Yakışıyor.
Hemen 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 hemen. Karşıda da inanılmaz Charlie var. Kostüm inanılmaz. Ender kostüm.
Watch the string.
Ay Singapore.
I'll take your. Let the carnival of carnage begin.
Oğlum şeylerini alsan mektuplarını dolmuş böyle. Kıngıla mangala singapore otuz.
Excuse-moi. Oh, patisserie of misery.
Ben aldım. Ne kile taktım lan, şuna bak ki. Bot olduğu buradan belli. Hı-hı. Herkese bu karakter çıkmış lan. Buyla Charlie çıkmış. Piu piu. Ne güzel rozetler.
Let the carnival of carnage begin. This puts a new spin on things.
Ya pardon abi. Ama Chester. Bu video bu kadarlık olsun arkadaşlar. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz ve